Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Dark markasının Apple'ın portable ürünleri, yani taşınabilir ürünleri olan iPhone, iPad, iPad 2 ve iPod gibi ürünlerini şarj etmek için geliştirdiği şarj kitine yakından bakacağız. Cihazın kutusu şeffaf olduğu için hemen ürünü görebiliyoruz. Bir tarafı 30 pin Apple portu, diğer tarafı USB çıkışlı bir kablomuz var. Bu kablo hem şarj hem de data kablosu olarak kullanılabiliyor. Adaptörlerimizin arkasında USB portları var. Bunu hemen kutumuzun üzerinden görebiliyoruz. Biri priz için, diğeri ise araç girişi için. Kutunun arkasına geldiğimizde teknik özelliklerde ev şarjının 5 volt 1 amper 100-240 volt aralığında çalıştığını, araba şarjının ise 12-24 volt aralığında ve 5 voltta 1 amper verebildiğini görüyoruz. Arka tarafında desteklediği cihazlardan iPhone 4 S, 3GS, iPhone 3G, iPod Touch, iPod Classic ve iPod Nano gibi Apple'ın taşınabilir cihazlarını ve iPad, iPad 2 unutmayalım, taşınabilir cihazlarını şarj ettiğini görüyoruz. Şimdi ürüne yakından bakalım. Şimdi hemen parçalarımıza yakından bakalım. Üzerinde Dark logosu yer alan bir fişimiz var. Bu fiş oldukça ince, üçgen tipi diyebiliriz. Bu ince tasarım sayesinde yan yana birden çok fişin olduğu prizlerde altılı, sekizli evimizde elektronik cihazların artmasıyla salonlarımızda veyahut da herhangi bir seyahat esnasında denk geldiğimiz uzatma kablolarında peşi sıra dizilmiş fişlerin arasından kolayca prize oturtabilirsiniz. Bildiğiniz gibi geniş fişler kullanıldığında prizlerde takmak o kadar kolay olmuyor. Mutlaka daha evvelden taktığınız bir fişi feda etmeniz gerekiyor. Dark'ın bu ürününde bu düşünülmüş, ince tasarlandığı için çoklu prizlerde kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bildiğiniz gibi bazı duvar prizleri doğrudan bu küçük tasarımı baz alarak dizayn edildiği için büyük prizler, büyük fişler o prizlere giremeyebiliyor. Evet, arka tarafında USB portu var ve daha evvelden de bahsettiğimiz gibi 5 volt 1 amper gücü doğrudan fişten alıp USB kablosuna aktarabiliyor, USB portuna aktarabiliyor. Kutu içeriğinde gelen 30 pin, bir ucu 30 pin Apple bağlantısı olan, diğer ucu USB bağlantısı olan kablomuzu doğrudan fişimize şu şekilde üzerindekini çıkaralım. Doğrudan fişimize bağladığımızda, bu arada Dark şarj aletimizin üzerinde de çizilmelere karşı koruyan bir jelatin var. Bunu da görüyorsunuz. Bunu da çıkaralım.
Bu sayede üzerindeki piyano beyaz yüzey çizilmelere karşı korunmuş şekilde size geliyor. İsterseniz aldığınız gibi de kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi USB'mizi bağladık. 30 pin ucumuz burada. Şu anda Apple ürünlerimizi şarj etmek için hazırız. Dilerseniz siz cep telefonu veyahut da başka cihazlarınıza, USB'den güç alan cihazlarınıza kendi kablolarını, kendi USB kablolarını buraya takarak şarj edebilirsiniz. Şimdi diğer bileşene bakalım. Diğer bileşenimiz bir araç çakmak girişi adaptörü. Klasik çakmak girişi adaptörlerinden alışık olduğumuz şekilde yanda yayları var. Ön taraftaki parçası da yaylı. Arka tarafına geldiğimizde USB portumuz yer alıyor. Durum ledimiz var burada bir adet. Bu güce takıldığında yanıp sönüyor. Evet, onun dışında üzerinde 5 volt yine 1 amper 1000 miliamper olarak verdiği güç yazılmış. Hemen USB kablomuzu aparatımıza taktığımızda gördüğünüz gibi şarja hazır hale geliyoruz. Bu sayede arabamızda istediğimiz zaman Apple ürünlerimizi şarj edebiliriz. Yine fişte de bahsettiğimiz gibi isterseniz başka USB'den şarj olan cihazlarınızı kendi kablosuyla buraya bağlayıp arabanızda şarj etme şansına da sahipsiniz. Ayrıca her USB'den şarj olan cihazınızın adaptörünü taşımanıza gerek yok. Evet, bu videomuzda Dark markasının Apple taşınabilir cihazları için geliştirdiği bir şarj kitini inceledik.